Pensemizin e, tam düzgün taşlanıp taşlamadığını şu kağıdı araya koyuyoruz. Bloknot kağıdını ikiye katlayıp sıktığımız zaman kağıt yatmıyorsa bu tam e, düzgün çenelerin aynı üst üste bastığını göstermektedir. Eğer kağıt sıktığımız zaman şöyle yatıyorsa bu tarafın önde olduğuna işarettir. Burayı tekrar e, kaldırıp makineye yüzde on, yüzde beş neyse buradan bir kıvılcım taşlayıp ondan sonra kağıdın ortalı olmasını sağlayacağız. Ortalı oluyorsa bu şekilde ses gelir. Bu şekilde kontrol ettikten sonra şu köşelerinde iki tarafında tam düzgün olup olmadığını bu şekilde tık diye keser. Eğer düzgün taşlanmışsa. Bu da aynı şekilde. Tekrar bunu şu şekilde ışığa da bakabiliriz. Şu anda hiç ışık sızmıyor. Taşımızı e, on yirmi pense, elli penseden sonra taşın altında kademe oluşmuş, uç kısmında kademe oluştuysa bu aparatımızı buraya bağlıyoruz. Sıkıyoruz buraya bunu. Kafayı yukarıya kaldırıp şuraya sıkacağız. Zaman hareketini, şu hareketini, şu hareketini sıkacağız. Yukarıdan talaş miktarını az az, az vererek şu şekilde kağıda, şu kağıda deyince kadar düzelteceğiz. Şu şekilde. Düzelttikten sonra aparatımızı alıyoruz. Dışını taşladığımız yerinde aynı şekilde şu e, ikinci aparatımızı koyuyoruz araya. Şu şekilde. Yanaştırıyoruz taşımızı, aşağı indiriyoruz. Az elmasın ucu, el, elmasın uç kısmı taştan iki üç milimetre yukarıda olacak.
Nereden çıkmış?
Burayı e, sıkıyoruz ve burayı da sıkıyoruz. Halın e, dışını taşlarken. Şuradan paso miktarını verip şu şekilde düzeltiyoruz. Düzelttikten sonra aparatımızı alıyoruz. Tamam.